Merhaba, bu dersimizde kısa devre akımının nasıl hesaplanacağını göreceğiz. Kısa devre arızaları 3 fazlı bir elektrik sisteminde 4 ayrı grup halinde incelenebilir. Bunlar tek faz toprak arızası, 2 faz toprak arızası, faz faz ya da 2 faz arızası ve 3 fazlı simetrik kısa devre olarak sınıflandırılabilir. Yapılan istatistiklere göre oluşan arızalarda kısa devre arızalarında büyük çoğunluğu %80 oranında tek faz toprak arızasıdır. %15 oranında iki faz ve %15 oranında da diğer arızaların olduğu görülmüştür. Bunları 3 fazlı sistemlerdeki kısa devreleri şekiller üzerinde de görelim. 3 fazlı topraklı ve topraklı kısa devrede gördüğünüz gibi 3 faz aynı anda topraklı ya da topraksız bir şekilde kısa devre olmuş durumda. Faz faz kısa devresinde 2 faz kısa devresi söz konusu. 2 faz toprakta ise 2 faz birbiriyle temas ediyor ama aynı zamanda bunların toprakla bağlantısı var. Buna 2 faz toprak kısa devresi diyoruz. Ve en fazla görülen arıza türü dediğimiz tek faz toprak kısa devresi. Burada L2 fazında bir kısa devre olduğunu farz etmişiz. Tabii ki doğal olarak L1 veya L3 fazında da tek faz toprak kısa devreleri meydana gelebilir. Bunları kısa devreleri sınıflandırılmasını bir blok şeması halinde gösterirsek kısa devre tiplerini oluşma şekline ve kaynağı olan uzaklığa göre de ikiye ayırmamız mümkün. Kaynağı olan uzaklığa göre de generatöre yakın ya da generatöre uzak kısa devreler söz konusu. Oluşma şekline göre ise dengesiz kısa devre dediğimiz veya asimetrik arızalar, bir de dengeli ya da simetrik arızalar. Simetrik arıza sadece 3 fazlı kısa devrede simetriklik söz konusudur. Çünkü diğer arızalarda simetri söz konusu değil. Tek faz toprak kısa devresi, faz faz kısa devresi, iki faz toprak kısa devresi. Bir de burada az önce göstermediğimiz toprak teması diye bir şey söz konusu. Toprak teması tek faz toprak kısa devresinde eğer yıldız noktası topraklı değilse bu durumda tek faz toprak kısa devresinin ismine biz toprak teması diyoruz. Kısa devre olmuyor topraklı olmadığı için bu durumda toprak teması diyoruz. Kısa devre akımının 3 türlü etkisi var. Bunlar ısı etkisi, kuvvet etkisi ve ark etkisi. Çünkü kısa devre durumunda akım normal değerinden çok daha büyük olduğu için daha fazla ısınmaya sebep verecektir. Aynı zamanda akımın manyetik etkisinden dolayı kuvvet oluşmakta ve kuvvet etkisi oluşturmaktadır. Ve yine kısa devre durumunda meydana gelen Arkın yine sistem elemanları üzerinde zararlı etkileri söz konusudur. Bir kısa devre akımını belirleyen parametreler şunlardır. Kaynakların gücü, iç reaktans ya da empedansları ve bu reaktansların arıza anından itibaren geçici değişimleri, pasif elemanların reaktansları, empedansları, arıza anında devre akımının ve gerilimin açıları, bunlar kısa devre akımının genliğini ve dalga şeklini belirleyen faktörlerdir. Bir kısa devre anında kısa devre yolunun empedansı ne kadar yüksek olursa, empedans ne kadar yüksek olursa kısa devre akımının genliğinde o oranda düşük olmaktadır. Bir kısa devre akımının değişimini şekilde görüyorsunuz. Burada ilk anda kısa devre akımı maksimum bir değere ulaşır. Daha sonra düşerek, yani genliği azalarak devam eder ve bir müddet sonra artık sabit bir genlikle devam eder. Burada aslında ilk durumda yükseldiği tepe değerini biz I2 üssüyle gösteriyoruz. Subtransient kısa devre akımı diyoruz buna. Aynı zamanda başlangıç simetrik kısa devre akımı ismi de veriliyor. Daha sonra geçici durum, transient current dediğimiz geçici akım I üssüyle gösteriyoruz. Ve biraz devam edip sabit duruma düştükten sonraki akım değerini de bazen sadece I diyoruz. Veya bazen bunu IK ile gösteriyoruz. Yani kararlı, sürekli kararlı durumdaki kısa devre akımı. Şimdi az önce kısa devrenin meydana geldiği yere göre generatöre uzak ya da generatöre yakın kısa devre şeklinde de ikiye ayırmıştık. Bir kısa devre generatöre ne kadar yakınsa ilk tepe değerden itibaren düşüş o kadar fazla olur. Ne kadar uzaksa da bu düşüş o kadar az olur da, yani daha yavaş düşer. Burada bu yakınlıktan kastımız elektriksel yakınlıktır. Elektriksel yakınlık veya uzaklıktır. Yani mesafe olarak bahsetmiyoruz. Dolayısıyla elektriksel yakınlık ya da elektriksel uzaklık olduğu için burada empedans ya da reaktans değerleri önemlidir. Bu yüzden XG generatör reaktansı, XC şebekenin reaktansı olmak üzere şu eşitlikten bir A katsayısı hesaplanır. Eğer A küçük 2 ise generatöre yakın bir kısa devredir. Büyük eşit 2 ise generatöre uzak bir kısa devre söz konusudur.
Kısa devre akımını hesaplarken öncelikle kısa devre yolu üzerindeki elemanlar ve elektriksel özelliklerin belirlenmesi gerekiyor. Daha sonra da bu yol üzerindeki yer alan tüm elemanların reaktansları ya da direnci ihmal etmiyorsanız empedansları hesaplanır. Kısa devre hesaplarında çoğunlukla direnç değerleri reaktans değerlerinin yanında çok küçük olduğu için ihmal edilir ama ihmal edilmeyen durumlar da vardır. Üçüncüsü, kısa devre yolu üzerinde olan ancak belirli bir noktadan itibaren kaynağa doğru bağlı olan elemanlar ve özellikleri bilinemiyorsa bu elemanlardan önce bir şebeke vardır. O zaman önceki şebeke reaktansı ya da empedansı hesaplanır. Arıza noktasından görünen eşdeğer empedans ve arıza noktasındaki arıza öncesi gerilim değerinden yararlanarak kısa devre akımı hesaplanır. Eğer sistemde çalışan asenkron motorlar varsa kısa devre durumunda bunların kısa devreyi besleyecekleri hesaplamada dikkate alınır. Eğer sistemde birden fazla kaynak varsa bu durumda süperpozisyon yöntemi uygulanarak her bir kaynağın arıza noktasına göndereceği akımlar ayrı ayrı hesaplanır ve daha sonra süperpozisyon yöntemi gereğince bunlar ayrı ayrı toplanır. Şimdi kısa devre akımını hesaplamak için öncelikle devrede olabilecek olan elemanların, bunlar direnç, reaktans yani empedans, transformatör, jeneratör gibi bunların reaktanslarını nasıl hesaba katacağız? Onları görelim. Bildiğiniz gibi empedans değeri aslında direnç ile indüktif reaktansın vektörel olarak toplamından bulunabilir. Eğer buradaki direnç reaktansın onda biri ise yaklaşık olarak bu durumda bu direnç ihmal edilebilir. İhmal ettiğimiz zaman da empedansı X'e eşit olarak alabiliriz. Jeneratörlerde direnç ve reaktans hesabında 3 tane reaktans değerimiz var. Az önce kısa devre akımının değişiminde söylediğim I2 üssü, I üssü ve I değerleri vardı. Yani I2 üssü dediğim başlangıç simetrik kısa devre akımıydı ya da subtransient akım. I üssü transient yani geçici akım, I ise sürekli kısa devre akımıydı. Dolayısıyla bu akımın değişimi esnasında senkron jeneratörün gösterdiği reaktans değerlerinde XD2 üssü, XD üssü ve XD ile gösteriyoruz. Yani XD senkron reaktans, XD üssü geçiş reaktansı, transient reaktans yani geçici reaktans, XD2 üssü de Alt subtransient reaktans ya da başlangıç reaktansları. Şimdi bunları bizim için önemli olan kısa devre hesabında X'te 2 üssüyle gösterdiğimiz başlangıç reaktansıdır. Çünkü maksimum akım bu reaktans değerinde çekildiği için burada I2 üssü akımını hesaplamak bizim için önemli. İşte bir jeneratörün X'te 2 üssüyle gösterdiğimiz başlangıç reaktansını şu eşitlik yardımıyla hesaplayabiliyoruz. Üretici firmalar genellikle reaktans değerlerini ohm cinsinden değil de jeneratörün anma empedansının yüzdesi olarak verdiği için biz burada bağıl yüzde gerilim düşümünü de dikkate almamız gerekiyor. Dolayısıyla X'te 2 üssü veya bağıl gerilim düşümü UD2 üssünü bu eşitlikler yardımıyla hesaplıyoruz. Biraz sonra bunların biraz daha net olarak kullanılan formüllerini vereceğiz. Jeneratörlerde direnç ve reaktans hesabında kısa devreyi besleyen jeneratörlerin toplam gücüne karşılık olan ve kısa devre noktasındaki anma gerilimine göre hesaplanan anma akımını ING ile gösteriyoruz. İşte bu anma akımını toplam gücümüz, yani kaç tane jeneratörünüz varsa hepsinin güçlerinin toplamını SNG ile gösterirsek UN de nominal işletme gerilimi. Dolayısıyla S görünür güç S bölü kök 3 çarpı UN ile hesaplıyoruz. Buradan ING'yi hesapladık. IK 2 üssüyü de hesapladıktan sonra bu ikisinin oranına bakıyoruz. Eğer az önce bir A katsayısından bahsetmiştik. Aynı şey. Küçük 2 ise jeneratöre uzak bir kısa devre söz konusudur. Mü'nün ne olduğunu biraz sonra söyleyeceğiz. Evet, devam edelim. Empedans, direnç ve reaktansların hesabına. Şimdi normal şartlarda geçen nominal akım değerini Sn gücü biliniyorsa Sn eşit kök 3 çarpı UN çarpı IN'den akım değerini, IN değerini çekebiliriz. Sn gücü de megavolt amper olarak genelde verilir. Biz sonuç olarak bir jeneratörün reaktans değerini bulurken X'de 2 üssü eşit UD 2 üssü çarpı UN kare bölü 100 çarpı Sn. Yani bu eşitliği kullanacağız. Bir jeneratörün reaktans değerini bulurken X'de 2 üssü, X'de 2 üssü değeri şuradan hesaplanacak. Ve bunun birimine dikkat edin, ohm bölü faz. Yani faz başına ohm cinsinden reaktans değerini hesapladık. Kısa devre hesabı yapılırken Eğer sistemde verilen tek hat şemasında çok farklı gerilim seviyeleri varsa, yani transformatörlerle gerilimler yükseltiliyor, tekrar indiriliyor. Çok farklı gerilim seviyeleri varsa tüm değerleri tek bir gerilim seviyesine indirgeyip hesaplamalar yaptıktan sonra daha sonra tekrar gerçek değerler bulunur. Kısa devre hesaplarında da gerilim değerleri ortak bir gerilimde birleştirilecekse 10 kilovoltta birleştirilir. Buradaki 10 indisinin anlamı odur. Yani gerilim seviyesini 10 kilovolta indirgemek demektir. Gerilim seviyesini 10 kilovolta irca etmek, indirgemek için bu bulduğumuz eşitliği 10 bölü UN kare ile çarpıyoruz. Tekrar ediyorum. 10 kilovolta indirgemek için ya da 10 kilovoltta toplamak, birleştirmek için 10 bölü UN kare ile çarpıyoruz. Yani şu eşitliği, yukarıda bulduğumuz şu eşitlik, bunu 10 bölü UN kare ile çarparsak 10'un karesi 100, 100 gider. UN kare de gider. Dolayısıyla geriye ne kalır? UD2 üssü bölü SN kalır. O da XD2 üssü bölü SN eşittir. Yani 10 kilovolta indirgediğimiz zaman bir jeneratörün reaktans değerini, 10 kilovolta indirgenmiş reaktans değerini UD2 üssü bölü SN'den hesaplayacağız. Ama eğer 10 kilovolta indirgemeyeceksek, buna ihtiyaç yoksa o zaman UD2 üssü çarpı UN kare bölü 100 çarpı SN'i kullanacağız. Şurada şu iki fazla olmuş, bakın dikkat edin. Şu olmayacak. Çünkü zaten şu UD2 üssü çarpı UN kare bölü 100 çarpı SN'di. Bunu 10 kilovolta indirgemek için 10 bölü UN kare ile çarpıyoruz. Şimdi jeneratörlerde durum böyle. Peki transformatörlerde bu jeneratör için çıkardığımız eşitliğe benzer eşitlikler söz konusu. Jeneratörde XD2 üssü, UD2 üssü, UN kare bölü 100 çarpı SN bulmuştuk. Transformatörde sadece dikkat edin, XD2 üssü yerine burada transformatörde UR ya da UX diyeceğiz. Daha doğrusu XT'ye bakalım. UX çarpı UN kare bölü 100 çarpı SN. RT ise UR çarpı UN kare bölü 100 çarpı SN. Şimdi burada transformatörlerde UR ve UX ile gösterdiğimiz bağıl aktif gerilim düşümü var. UR bağıl aktif gerilim düşümüdür. UX ise yine bağıl reaktif gerilim düşümüdür. Bu ikisinin vektörel olarak toplamı bağıl kısa devre gerilimini verir ki genelde transformatörlerin etiket değerlerinde yüzde olarak UK değerleri verilir. Yani bağıl kısa devre gerilimi yüzde olarak transformatörlerden etiket değerlerinde verilir.
O yüzden şuradaki 3 değerden ikisinin bilinmesi yeterlidir. UK ya da UR biliniyorsa UX hesaplanır. UR ve UX verilmişse buradan zaten UK hesaplanabilir. Ya da üçüncü seçenek UK ile UX biliniyorsa yine buradan aktif gerilim düşümünü hesaplamak mümkün. Dolayısıyla transformatörün direncini hesaplarken aktif gerilim düşümü UR değerini kullanacağız. Transformatörün reaktansını hesaplarken ise reaktif gerilim düşümü olan UX değerini kullanacağız. UN nominal gerilim değeri, SN de yine transformatörlerin nominal gücü. Bunların birimini ohm ya da faz başına olduğu için ohm bölü faz cinsinden buluyoruz. Burada da yine direnç ve reaktansları 10 kilovoltluk gerilime indirgemek için 10 bölü UN kare ile çarpmamız gerekiyordu. Dolayısıyla 10 bölü UN kare ile çarparsak 10 kilovolta indirgenmiş direnç değerini doğrudan doğruya UR bölü SN'den, 10 kilovolta indirgenmiş reaktans değerini de UX bölü SN yardımıyla hesaplayabiliriz. Transformatörlerde de direnç ve reaktans değerlerini bu şekilde hesaplayacağız. Hava hatlarında direnç ve reaktans değeri oldukça basit. Çünkü hava hatları için direnç ve reaktans değerleri hattın birim uzunluğu için verilir. Yani hattın birim uzunluğu için verildiği için 10 bölü kilometredir bunların birimi ve faz başına olduğu için 10 bölü kilometre faz şeklinde verilir. Hattın birim uzunluğu için verilen küçük r ile gösterdiğimiz değeri hattın toplam uzunluğuyla çarpıp o hattın toplam direncini buluruz. Aynı şekilde birim uzunluk için verilen reaktans değerini hattın toplam uzunluğuyla çarparsak yine hattın toplam reaktans değerini bulmuş oluruz. Yani 10 bölü kilometre olarak verilen değerleri kilometre ile çarpıp ohm cinsinden tabi yine faz başına direnç ve reaktans değerini hava hatlarında bu şekilde buluyoruz. Kablolar için de aynı şeyler geçerli. Burada da yine birim uzunluk için verilen kablonun direnç ve reaktans değerlerini kablonun toplam uzunluğuyla çarpıp kablonun toplam direnç ve toplam reaktans değerini elde edebiliriz. Self bobinlerinde yine reaktans değeri az önceki formüllere benzer şekilde self bobinine de reaktansına da XS dersek şuradaki eşitlik yardımıyla yine benzer eşitlik yardımıyla hesaplayabiliriz. 10 kilovolta indirgenmiş olarak kullanmak istiyorsak da 10 bölü UN kare ile çarpınca eşitliğimiz daha basit hale gelmektedir. Şimdi 10 kilovolta göre indirgedik tabi ama daha sonra da gerçek değerini bulmamız gerekiyor. O yüzden direnç ve reaktansları başka bir gerilime göre değiştirmemiz, nasıl değiştireceğiz? Bunu aslında 10 kilovolta indirgeme olayını söyledik. Yani niçin aslında 10 bölü UN kare ile çarpıyoruz? Şimdi herhangi bir X1 reaktansı U1 gerilimine göre hesaplanmışsa başka bir U2 gerilimine göre X2 reaktans değeri şuna eşittir. Değil mi? U1 gerilimdeki reaktansım X1 ise U2 gerilimdeki reaktansım X2 eşittir. İşte bunları bir 10 kilovoltluk gerilime göre indirgemek istersek, yani başlangıçta gerilimim U1'di, reaktansım X1'di. Şimdi U2'nin 10 kilovolt olmasını istiyorum. O yüzden U2 yerine 10 yazıyoruz. Dolayısıyla X10 10 bölü ON'un karesi oldu. Yani az önce niçin 10 bölü ON kare ile çarptık? Burada göstermiş oluyoruz. Kısa devre akımının bileşenlerine bakalım. Hesaplayacağımız bileşen değerlerine de bakalım. Birinci bileşen IK2 üssü başlangıç kısa devre alternatif akımıdır. Ve bunu hesaplarken aşırı gerilim toleransını da dikkate alarak, yani %10 aşırı gerilim olabileceğini dikkate alarak 1.1'i o yüzden kullanıyoruz. IK2 üssünü 1.1 UN bölü kök 3 çarpı Z eş dediğimiz eş değer empedanstan buluyoruz. İkinci bileşen SK2 üssü başlangıç kısa devre alternatif akım gücü. Bu IK2 üssünü hesapladıktan sonra IK2 üssü yardımıyla SK2 üssünü megavolt amper olarak bu eşitlik yardımıyla hesaplayabiliriz. Üçüncü bileşen darbe kısa devre akımı. Kısa devre akımının ilk periyottaki en büyük değeri ve kappa çarpı kök 2 çarpı IK2 üssü ile hesaplanacak. İşte buradaki kappa değeri de bir sabit bir değer. Ya kappa değeri tablolar yardımıyla verilir veya verilmediği zaman generatöre uzak ya da kısa olup olmamasına göre değişir. Eğer generatöre yakın bir kısa devre ise kappa değerini 1.85 alıyoruz. Uzak bir kısa devre ise 1.8 alıyoruz. Eğer bu tür problemlerde hiç verilmemişse kappa değerini 1.8 alabilirsiniz. Generatöre uzak kısa devre kabul edip kappa değerini 1.8 alabiliriz. Dördüncü bileşenimiz Açma alternatif akımı IA bir kısa devre anında bir kesicinin kontaklarını ilk ayırması anındaki IK2 üssü değeridir. Açma alternatif akımı IK2 üssünün mü ile çarpımından bulunur. Yine mü değeri eğer verilmemişse 1 olarak alınabilir. Burada önemli olan IA akımını bulmak ve daha sonra bu IA akımı yardımıyla SA ile gösterdiğimiz açma gücünü hesaplamak. Yani bu kesicinin açma gücüdür. Dolayısıyla kısa devre hesabı yapılırken kesicinin açma gücünün hesaplanması da önemli. Çünkü o sistemde bir kısa devre olduğu zaman kesiciler hangi açma gücüne göre seçilecek? Yani kesici seçimi de aslında buradaki megavolt amper cinsinden hesaplayacağınız açma gücüne göre yapılır. Altıncı bileşen sürekli kısa devre akımıdır. Yani artık geçici olaylar son bulduktan sonra akmaya devam eden alternatif akımına da biz sürekli kısa devre akımı diyoruz. Evet, buraları aslında söyledik. Bu slaytta yeni bir şey yok. O yüzden geçebiliriz. Evet, burada az önceki formülleri bir nevi tekrar edeceğiz. Tekrar hatırlamış olacağız. Örneğin trafo için direnç değerini RT'yi şu eşitlik yardımıyla bulacağımızı söyledik. Empedansı da bulduktan sonra eğer direnci ihmal etmiyorsak buradan toplam empedansı bulabiliriz ikisi yardımıyla veya toplam empedansı UK UN kare bölü 100 SN'den de bulabiliriz. Burada bulunmak istenen şebeke gerilimine göre şebeke empedansı ZŞ ile gösterilirse U kare bölü SK eşittir. Tabi buradaki U boşta çalışma durumundaki fazlar arası gerilimdir. Kilovolt cinsinden. SK ile gösterdiğimizde kısa devre açma gücüdür. Kısa devre gücüdür. Eğer gerilimin birimini kilovolt olarak alırsak onun karesi alındığı için empedansın biriminin ohm çıkması için buradaki kısa devre SK ya da SK2 üssünü megavolt amper almamız gerekecek. Evet, bir de kısa devre gücü bilinen bir noktadan önceki şebekenin eşdeğer reaktansının bulunması. Eğer kısa devre olan noktadan önce de bir şebeke varsa o zaman önceki şebekenin reaktansını da dikkate almamız gerekiyor. Bu söylediklerimizi örneklerle göstereceğiz. Örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Şu anda sadece kullanacağımız eşitlikleri veriyorum.
Az önce IK2 üssü için şu eşitliği yazmıştık. 1.1 UN bölü kök 3 çarpı X ya da SK2 üssü cinsinden IK üssü şuna eşit. Dolayısıyla burada kısa devre noktasındaki şebekenin reaktansı X ise önceki şebekenin reaktansını da X ÖŞ önceki şebeke olarak gösterirsek bu 1.1 UN kare bölü SK2 üssüne eşittir. Demek ki kısa devre gücü bilinen bir noktadan önceki şebekenin eşdeğer reaktansını da hesaplara katmak gerekiyorsa o zaman şu eşitlik yardımıyla onu da hesaplara katacağız. Bir sonraki derste bu gösterdiğimiz formülleri kullanacağımız örnekler çözeceğiz. Hoşçakalın.